Evet, şimdi yeni çileğimizin durumu gayet güzel bir şekilde ot olmuş, semizotu. Komple bir sıra semizotu. Eğer otlar böyle güçlüyse tarlanın gücünü, gübresini almış demektir. Birçok organik gübre verdik. Gördüğünüz gibi çilekten çok sirken var. Sirkenler gayet hareketli. Tam inek yemliği olmuş. Aslında koyunlar da olsa yayılır. Bunları şimdi biçeceğiz. Torbalara doldurup inekle, ineğe götüreceğiz. İnek yiyecek evde, süt yapacak. Ondan sonra buraya makineyle gireceğiz. Güzel bir şekilde çapa vuracağız. Ondan sonra çileklerimizin durumunu göreceğiz. Çilekler şu an tamamen otla kaplanmış durumda. Evet. Çileklerde son durum. Bir tanesini de çekelim. Ha, burada. Evet.